Zeynep. Zeynep sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Ha? Yani bir kadın çıkmış abuk sabuk şeyler demiş ve sen ona mı inanıyorsun?
Bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorsun ya? Ya babam ne dedi? Bizimle bir alakası yok dedi. Zaten yıllar evvel kimya şirketi kapanmış. Yani neden şu an çıksın ha? Zeynep, lütfen bana inandığını söyle.
Kerem ya doğruysa?
Ya doğruysa? Tek diyeceğim bu mu? Ya doğruysa? Ailemin bu işe karışabileceğini düşünüyorsun. O zaman demek ki güvenmiyorsun. Onlara güvenmiyorsan bana güvenmiyorsun. Zeynep ben sana güvenmiştim. Ben sana güvenmiştim. Senin annen hapse gidince hiçbir an bile şüphe etmedim. Senin annen katil değil demiştim. Yalan mı?
Değil.
Zeynep, yanımda mısın değil misin?
Kerem ya doğruysa?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.